İngilizce'de mosque cami anlamına geliyor ve sivrisineğe de mosquito diyorlar. Peki bu iki kelime sanki birbirinden türemiş gibi neden bu kadar çok benziyor? Bazı Müslümanlar bunun küçümsemek amacıyla yapıldığını dile getiriyor. Hatta İngiltere'de yaşayan Doktor İdris Ahmet adlı bir kişi Facebook platformunda Müslümanlara cami anlamına gelen mosque kelimesinin söylememesi gerektiğini dile getirdi ve Arapça cami anlamına gelen mescit kelimesini kullanmak daha doğru dedi. Çünkü ona göre bu iki kelimenin bu kadar benzer olması tesadüf değil ve aşağılayıcı bir kelimeydi. Aslında o düşüncede olanlar, mosquito yani sivrisinek kelimesinin İspanya'nın Hristiyan fatihleri sırasında Müslümanları ibadethanelerinde sivrisinek gibi ezecekleriyle övünmesiyle caminin İspanyolca yani mosquito ve daha sonra İngilizce mosque olarak ortaya çıktığı söylendi. Yani aslında kelimenin kökeni İspanyolca. Kelimeleri çok yakın birbirine ama aslında aralarında herhangi bir bağ yok ve rahatlıkla bu kelimelerin benzerliğinin birer tesadüf olduğunu söyleyebilirim size. Yoksa Amerikalılar Türkiye'ye Hindi anlamına gelen neden Turkey kelimesini kullansın ya da Mısırlılar ülkelerine Mısır demesine rağmen biz neden Mısır diyoruz? Bu gibi kelimeler zamanla değişen ve dönüşen kelimelerdir. Moski ve mosquito kelimelerin tesadüf benzerliği de buradan geliyor işte. Peki caminin sivrisinek türevi olduğu düşüncesi neden ve nasıl ortaya çıktı? 2011 yılında İslam başlıklı bir kitap yazan Yahya Emerik adında Amerikalı bir Müslüman tarafından ortaya atılmış veya en azından popüler hale getirilmiş olması muhtemel görünüyor. Kitabın 14. sayfasında Emerick şöyle yazıyor. İngilizce cami terimi İspanyolca sivrisinek sözcüğünden türemiştir ve 15. yüzyılda Hristiyanların Müslüman İspanya'yı işgali sırasında kullanılmaya başlanmıştır. Kral Ferdinand ve Kraliçe Isabella'nın güçleri Müslüman ibadethanelerini sivrisinekler gibi yok edecekleriyle övünüyordu. Gerçek şu ki cami aslında Arapçada secde yeri anlamına gelen mescid kelimesinden türemiştir. Burada mayer anlamına gelir. Sücud ise secde etme, yani ibadet anlamına gelir. Kelime 1400'lü yıllarda İngilizce'de ilk ortaya çıktığında moseak veya miskey olarak tercüme ediliyordu. 16. yüzyıla gelindiğinde yazım camiye yani moskeye dönüştü. Tarihte sivrisinek etimolojisini çürütüyor. Müslümanların İspanya'yı yönettiği yüzlerce yıl boyunca İspanyolca konuşan Müslümanların, yani ülkenin Hristiyanlar tarafından fethinden önce mescitlerine Meskit adını verdiklerini gösteriyor. Meskit, Müslüman İspanyolların yazılarının hayatta kalan örneklerinde bile görülüyor. En önemlisi İspanyol Müslümanlar, meskit sözcüğü gerçekten aşağılayıcı olsaydı, ibadet yerlerine atıfta bulunmak için asla bilinçli olarak meskit kullanmazlardı.